Siirt'in Pervari ilçesi Beğendik beldesi yakınlarında kırk yedi gün önce piknik yaptıkları sırada ayağa kayarak Müküs Çayı'na düşen hemşire Halime Timurtaş'ı kurtarmak için girdiği suda akıntıya kapılan hemşire Eyüp Güneş'in bulunması için aramalar sürüyor. Akıntıya kapılan Güneş'in bulunması için çalışmalar Müküs Köprüsü'nden Hacı Mehmet Köyü'nün dört kilometre ilerisine kadar su üstü kontrolü yapıldığı belirtildi. Van Jandarma Sualtı Arama ve Kurtarma, Elazığ Polis Sualtı Arama ve Kurtarma görevlileri ile Siirt Jandarması, UMKE ve güvenlik korucularından oluşan yüz otuz kişilik ekip, Güneş'e ulaşmak için su altındaki ağaçlık ve kayalık alanların altında arama çalışmaları devam ediyor. Ekipler çayın Çetin Baraj Gölü ile birleştiği noktada da dalış gerçekleştiriyor. Söz konusu bölgede sualtı ve üstünde arama yapan ekipler bölgedeki kayalık ve ağaçlık alanlarda da faaliyetlerini sürdürüyor.